Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videomda daha tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle Adopt Me'de para kasma taktiğini yapacağız arkadaşlar. Para kasma taktiği nasıl bir şey? Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Eğer tek kişi olarak kasıyorsanız şuradan dress up kısmına gelip switch to baby'ye geliyorsunuz ve petinizi çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Eğer birden fazla kişiyseniz, yani arkadaşınızla veya tanıdıklarınızla oynuyorsanız family kısmından family oluşturup arkadaşlar burada family kısmından arkadaşlarınızla oyun oynadığınız zamanlarda create family diyorsunuz. Bir adet stroller çıkartıp biri bebek oluyor. Eğer iki kişi oynuyorsanız biri bebek oluyor. Büyük olan kişi stroller'ı sürüp o da kendisi de büyük olan kişi de pet çıkartıp küçük olan kişi de pet çıkartıyor ve bu iki kişi de pet çıkarttığı zaman şu şekilde oluyor arkadaşlar. Büyük olan kişiye çarpı 3 kat, yani sizin kendinizin parası ve Turtle'ın parası, pardon Turtle diyorum, arkadaşınızın petinin parası ve bu Shadow Dragon'un, yani Shadow Dragon dediğim kendi petinizin de şeyi geliyor, parası geliyor arkadaşınıza. Yani 3 kat para geliyor ancak sizlere ise de 2 kat para geliyor. Hem sizin petiniz hem de kendinizin görevi geliyor bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Evet, şimdi görev gelmesini bekliyoruz. Geldikten sonra hemen gidip sizlere göstereceğim arkadaşlar nasıl çalıştığını. Bakın, switch to baby oluyorsunuz, onu da unutmayın. İki kişi yapmak istiyorsanız anlattım. Bir kişi yapmak istiyorsanız da şimdi göstereceğim arkadaşlar zaten. Ben şu anda bir kişi yapacağım. Evet, geldi arkadaşlar. Uyku görevi geldi. Bakın burada iki yazdı. Mustiboy diyor ve Shadow Dragon diyor arkadaşlar. Şimdi uyku yerine geldik. Şimdi bakın, ilk başta kendimi bir uyutayım, sizlere bir göstereyim. Bakın buraya geldik. Şimdi buradan görmüş olduğunuz gibi Sleepy diyor. Burada da Shadow Dragon uyuyor. İkimiz de uyumuş olmuş oluyoruz. Bakın şu anda ikisi de, pardon, Shadow Dragon uyumuş olmuyor. Shadow Dragon bakın 7 box geldi buradan, değil mi? 14 box gelecek arkadaşlar. 14 box gelecek. Nasıl mı olacak şimdi izleyin arkadaşlar. Kendi görevimizi yaptık 7 box'a artı Shadow'un görevi, yani sizlerin petinizin görevi. Bakın 7 box da oradan geldi. 14 box'lık bir kâra, 7 box'lık bir kâra geçmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de bunu arkadaşlarınızla yaparsanız daha çok para kazanmış oluyorsunuz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.